Arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, Ebrar anne olmuş. Bugün parka geldik. Parkta Ebrar oyun oynuyor. Bebeğini de beraber oynatıyor. Şimdi salıncağa koydu, bebeğini sallıyor. Arkadaşlar Ebrar bu defa da tehterevalliye getirdi bebeğini. Sallayacak. Aa, Ebrar bebeğini düşürdün. Tekrar kaldır anneciğim. Tekrar koyabilirsin bebeğine. Bir şey olmadı. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar Ebrar bebeğin yüzünü çizmiş biraz ama olsun. Zorla kaldırdı Ebrar arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar Ebrar bebeğini bu defa da kaydırağa koydu. Kaydıraktan mı kayıyor Ebrar bebeğin?
Hadi.
Ay kaydı düştü ama. Hadi bir kere yine kaydır Ebrar. Hadi bir kere yine kaydır. Hadi.
Otur.
Evet. Aferin.
Oturmuyor.
Hadi tut bebeğini. Hadi hadi. Oturmuyor bebeğin, oturmaz anneciğim. Burası kaydırak kayacak. Oturur mu?
Anne.
Arkadaşlar Ebrar koşuyor tekrar. Nereye çıkaracak bakalım bebeğin. Nereye gidiyorsun Ebrar? Arkadaşlar turuncu kaydırağa mı geldi? Ha, buradan çıkmak istiyor Ebrar. Yukarıdan kaydıracak ha. Bebeğin de mi çıkıyor?
Anne bak çıkıyor.
Aa, bebeği çıkıyormuş arkadaşlar Ebrar'ın. Bakalım nereden kayacak? Buradan mı girecek? Buradan mı kayacak? Yukarıya mı çıkacak? Aa, tekrar mı indin?
Hayır hayır.
Tekrar mı iniyorsun? Heh.
Hadi kalk hadi kalk.
Aa, hadi bakalım hangisi çıksın bebeğin, bir tanesini seçsin. Hangisini seçecek bebeğin? Arkadaşlar sizce Ebrar'ın bebeği hangisini seçecek? Hangisini? Hadi çıkar da kaydır bakalım. Hadi çıkar yukarıya. Hadi bakalım. Gel buraya. Arkadaşlar Ebrar'ın bebeği burayı seçmiş galiba. Nereden kayacak bebeğin? Aa, arkadaşlar Ebrar'ın bebeği buradan kaydı düştü. Düşürdün Ebrar bebeğini. Hadi gel kaldıralım. Arkadaşlar Ebrar'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayalım. Ebrar bay yap arkadaşlar anneciğim. Bay arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Ebrar'ın bebeği yine çıkıyor arkadaşlar. Bitmedi hala.